Herkese merhaba. Bebek ürünleri ve marka danışmanı Gizem Kösoğlu ben. Bugünkü videoda size aslında yaz sıcağında kış bebekleri için bilgiler vereceğim. Kış bebekleriyle dışarı çıktığımızda onları nasıl koruyacağız? Mont ya da astronot mu tercih edelim? Neler kullanabiliriz? Biraz bunlardan bahsedeceğim. Özellikle ilk 6 ay kullanabileceğiniz bir üründen bahsedeceğim. Owlinin dış kundağı sanıyorum 3-4 yıldır kullanan herkes çok memnun ve neden ilk 6 ay diye soruyorlar. Çünkü ilerisi için de kullanmak istiyorlar. Ne işimize yarıyor, neden bize kolaylık sağlıyor? Biraz ondan bahsedeceğim. Giymesi çok kolay. Yani astronot tulumlar gibi değil, çıkartması çok kolay. Dolayısıyla aslında biz neyi sevmiyoruz? Dışarıdaki o soğuktan sonra otomobile bindiğinde o soğuk sonrasında eğer astronot üzerinde kalırsa ya da montu üzerinde kalırsa terleme ile birlikte hastalanma riski daha yüksek oluyor. Dolayısıyla biz üzerindeki kıyafetin hemen çıkarılmasını istiyoruz ama uyuyan bebeklerde de bu biraz sorun oluşturabiliyor. İşte bu noktada owli dış kundağın kolaylığı bizim için muhteşem oluyor. Çünkü hemen çıkartıp bebeği içinden alabiliyorsunuz. Hiçbir şekilde zorluk yaşamıyorsunuz. Sonra giydirmek istediğinizde de yine kolaylıkla giydirebiliyorsunuz. Çok kalın olduğu için de dışarıda mükemmel bir koruma sağlıyor. İşte kış bebekleri için size güzel bir çözüm. Görüşmek üzere.